Selam arkadaşlar. Bugün size bu simülatörde nasıl kolay para kazanılır, nasıl kolay altın kazanılır, bununla ilgili bir bug göstereceğim. Bu ilk video, kanalı yeni kurdum. O yüzden kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu tür videoların gelmesi için bu önemli. Şimdi nasıl tarif edeceğim, nasıl yapıldığını göstereceğim. Çok kolay. Önce buradan ana sayfaya geçiş yapıyoruz. Evet. Burada sağ tarafta hediyeler diye gördüğünüz gibi bir kısım var. Şu an tıklıyoruz, alamıyoruz ama buradan bunu almanın bir yöntemini göstereceğim. Hani almak için bir saat beklemeden hemen anında alabileceksiniz. Bu sayede hemen bir saatte yani bir otobüs alabilirsiniz. Çok pahalı otobüslerden. Mesela 200 bin, 300 bin bir saatte muhtemelen toplanır. Şimdi yöntemi tarif edeceğim. Sağ altta ayarlar sekmesine tıklıyoruz. Tekrar ayarlara tıklıyoruz sağ alttan. Kaydet tuşuna basıyoruz. Kaydet tuşuna bastıktan sonra başarıyla kaydedildikten sonra yükle kısmına tıklıyoruz. Sol taraf, solda manuel save var. Sağda da auto save var. Biz manuel save'ye gireceğiz. Hatta karışıklık olmasın diye auto save'yi ben siliyorum. Siz silmeseniz de olur. Manuel save'yi seçip girdikten sonra birkaç saniye bekliyoruz. Oyun tekrar açılacak. Evet, açıldı. Şimdi tekrar hediyeler kısmına basıp ama çok hızlı bir şekilde hemen kutuyu açmanız lazım. Gördüğünüz gibi 2.2K. Şimdi kapatıyorum. Hemen tekrar kaydet diyorum. Kaydedildi. Yükle diyorum. Manuel seviyeye giriyorum. Birkaç saniye bekliyoruz. Şimdi aynı şekilde 113K'm var işte gördüğünüz gibi. Şimdi tıkladıktan sonra yine çok hızlı bir şekilde hemen kutuyu açmamız lazım. Eğer birkaç saniye geç kalırsanız tekrar yapmanız gerekir. Şimdi açıyorum. 2.9K. Şimdi 116K'mız oldu. Kaydediyoruz. Tekrar manuel save.
Birkaç saniye bekliyoruz. 116K. Şimdi aynı işlemi yapıyoruz. Bu sefer biraz düşük oldu ama yine de 758 para geldi. 117K oldu. Kaydediyoruz. Bu şekilde yaparak çok kısa sürede hem altın hem para kasabiliriz. Dikkat etmemiz gereken şey pazarda araç teklifi vermememiş olmamız lazım. Yani pazarla bir irtibat olmaması lazım. O şekilde oldu mu çünkü kayıt yapılamıyor. Bir de aracınız satılık olmaması lazım. Çünkü aracınız satılıksa ya da pazarda bir teklif vermişseniz buradan kaydet yapamayacaksınız. Kaydet yapınca pazarda işleminiz var yazacak. Öyle bir sorun olmadıktan sonra manuel save ile devam ediyoruz. Bu şekilde çok rahat, yani birkaç saatte en pahalı otobüsü bile alabiliriz. Tekrar açıyoruz, 2.4K. Bu bazen tabi altın çıkıyor, bazen para çıkıyor. Artık ne çıkarsa. Şunu siliyorum. Siliyorum, evet. Tamam. Kafa karışıklığı olmasın diye az önce sili iptal et yapmışım. Evet, şu an manuel save giriyorum. Videoların devamı için, yani faydalı videolar için kanala abone olmayı ve beğenmeyi mutlaka unutmayın. 2.8K. Bu şekilde devam ederek yani çok kısa sürede dediğim gibi para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler.